Evet. Şöyle şu soruyu açalım. Şimdi bu tip soruyu yapmanın kolay bir yolu var arkadaşlar. Aşağıdaki işlemlerdeki şekillere karşılık gelen sayıları bulunuz diyor. Şimdi şurada bir tane şekil var fark ediyorsanız arkadaşlar. Buradaki şekil önemli. Buradaki şekil ne anlama gelecek? Buradaki şekilden ne yapacağız? Neyi çıkartmamız gerekiyor? Buna bakacağız aslında bu ders. Ee, şimdi arkadaşlar buradaki soru şu şekilde yapılacak. Şimdi kırk sekiz var burada bir tane. Şimdi her bir şey, her bir e, işleme bir tane kutucukla adlandıralım. kırk sekiz bir kutucuk. Artı bir kutucuk. Bu parantezi beraber aldığımız için büyük bir kutucuk, tamam mı? Şimdi parantezin içindeki işlemi görmeyin arkadaşlar. Yani ben bu üçgeni görmüyorum aslında. Burada ne var aslında? Güzelce bir bakın bakalım buraya. kırk sekiz ile bir sayıyı toplamışım elli etmiş. kırk sekiz ile ben neyi toplarsam elli eder? Kim söyleyecek bana bunu? kırk sekiz ile neyi toplarsam bana elli eder. Bunu kim söyleyecek? kırk sekiz ile neyi toplarsam elli eder. Çok kolay, bir kişi parmak kaldırmasın. kırk sekiz ile neyi toplarsam sessiz. Ses söyleme, söyleme. Cevabı bağırarak söyleme. kırk sekiz ile neyi toplarsam elli eder. kırk sekiz ile neyi toplarsam elli eder. Kim söyleyecek? Yunus iyi yazıcı, söyle bakalım.
kırk sekizden ikiyi toplarsak
kırk sekiz ile ikiyi toplarsak elli eder. Evet, bu kadar basit. Yani aslında benim bu karaladığım yerdeki sonucun ne çıkması gerekiyor? iki çıkması gerekiyor değil mi? Yani kırk sekizde ikiyi toplarsam elli edeceğine göre. Şimdi neye bakıyoruz arkadaşlar? Bak şimdi hemen kutumuzu açtım. Burada ne varmış? on iki bölü üçgen varmış. Yani on iki bölü üçgenin sonucunun zorunlu olarak iki çıkması gerekiyor ki kırk sekizde ikiyi toplarsak elli etsin. Sadece şu anda o parantez içi işlemine bakıyorum. on ikiyi üçgene bölmüşüm. iki elde etmişim. O zaman burada bu işlemi hatırlıyoruz. Geçen derslerde de yapmıştık arkadaşlar. on ikiyi neye bölersek iki eder arkadaşlar. Bunu bulmak için ne yapıyorduk? on ikiyi ikiye bölüyorduk. on ikiyi ikiye bölersek altıya bölersek yani üçgenin cevabı ne oluyor? altı oluyor. Gerçekten de on ikiyi altıya bölersek iki olur. on ikiyi altıya bölersek iki diye çıktığından kırk sekizde de iki toplarsak elli eder arkadaşlar sonuç. Yani bizim doğru cevabımız nedir? altıdır diyoruz. Ee, bu soru bu şekildeydi. Şu alttaki bir soruya da bakalım. Şu alttaki soruya da bakalım. Alttaki soruya baktıktan sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakalım bu soruya. altmış artı üçgen bölü iki eşittir altmış diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben yine ne yapıyorum? Bunları adlandırıyorum. Bakın paranteze büyük kare koyuyorum. Üçgen ve ikiyi de kareyle belirtiyorum. Yani bir de şurayı sonrasında karalıyorum. Siz karalamayın tabii ki de. Ben yine gösterimlik yapıyorum arkadaşlar anlamanız için. Bir sayıyı ikiye bölmüşüm altmış bulmuşum. Hangi sayıyı ikiye bölersem altmış bulurum? Kim söyleyecek bana? Hangi sayıyı ikiye bölersem altmış bulurum? Kim söyleyecek bana? Hangi sayıyı ikiye bölersem altmış bulurum?
Bir param var. Yarısını kardeşe vermişim. altmış T L'm kalmış. Param nedir? İlk baştaki param nedir? Öyle de düşünebilirsiniz. Haydi bakalım. Kim söyleyecek? Söylesin biri. Haydi. Kim söyleyecek? Kim söylesin? İyi yazıcı söyle bakalım ne buldun?
Ee, şey e, yüz yirmi ikiye bölersek altmış eder.
Değil mi? O zaman buranın yüz yirmi olması gerekiyor. yüz yirmi ikiye bölersek altmış eder dedi arkadaşınız. O zaman büyük parantezli yerimizin cevabının ne çıkması gerekiyor? yüz yirmi çıkması gerekiyor. Parantezli olan yeri açtım bir daha. Yani altmış artı üçgenin ne olması gerekiyormuş? yüz yirmi olması gerekiyormuş. altmış artı üçgen yüz yirmi çıktığına göre üçgenin ne olacağını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman buradan bir bakalım. Ee, altmışa neyi toplarsak yüz yirmi eder? Bunu nasıl buluyorduk? yüz yirmiden altmış çıkarıyorduk. yüz yirmiden altmış çıkarsa ne kalır arkadaşlar? altmış bizim doğru cevabıdır. Evet. Yani gerçekten de altmışla altmışı toplarsak yüz yirmi, ikiye bölersek de altmış oluyor arkadaşlar dedik. Bu şekilde ne yapıyorduk? Cevabı buluyor idik. Şimdi bakalım siz bir tanesini yapın. Size bir tane örnek sorayım ben burada. Siz yapın bakalım bir. Şu örnek mesela size yeterli. Hadi bakalım. Kim yapacak bunu? İlk önce arkadaşlar kendiniz bir bakın. Bakın kırk sekiz var. Bölü işareti var. Bir de iki çarpı üçgen var. Bunun sonucu ne etmiş arkadaşlar? altı. İşte ne ile neyi bölmüşüm de altı olmuş. Şurayı bir karaladım ben. Şöyle bir gösterin bakalım. Yani büyük parantez yeri görmüyor gibi yapın. kırk sekizi neye bölersem altı yapar. kırk sekizi neye bölersem altı yapar. Ona göre neye böldüğümde altı yaptığını bulunca parantezli işlemi sokun içine. Yani onun sonucunu bulmuş oluyorsunuz. kırk sekizi neye bölersem altı yapar. Şu sayıya bölersem altı yapar. O sayı da iki çarpı üçgenden oluştuğuna göre üçgen nedir? Hadi bakalım, çok kolay.
Evet, bir kişi mi yaptı? Diğerleri nerede? Ya kırk sekizi neye bölerseniz altı yapar arkadaşlar. Haydi. kırk sekizi neye bölersek altı yapar. Buradaki sayıyı bul. Daha sonra iki çarpı üçgen buradaki sayıya eşitmiş arkadaşlar. Bu sayı ne? Bu sayı ne arkadaşlar? iki çarpı üçgenin eşit olduğu sayı ne? Onu bulacaksınız. Çok kolay. on sekiz kişi arasında sadece üç kişi parmak kaldırıyor. Diğerleri ne yapıyor? Açarım sorarım. Bak teker teker sorarım. Beni kızdırmayın. Haydi. Bununla alakalı çözeceğimiz son soru arkadaşlar. Tanju söyle.
Öğretmenim eee kırk sekizi ne? Yani sekiz kere altı kırk sekiz öğretmenim.
Ben anlatayım burayı. Doğru söyledin. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki sayıyı bilmiyormuşuz gibi düşünelim. Buradaki sayıyı bilmiyormuşuz. Parantezli ifadeyi bilmiyormuşuz gibi düşünün. kırk sekizi neye bölersek altı eder? kırk sekizi arkadaşlar sekize bölersek altı eder. Tanju senden ses, ses sekiyor. Senin sesini açacağım şimdi. kırk sekizi sekize bölersek altı eder. Yani aslında iki çarpı üçgen neymiş Tanju? Sesini açıyorum. Şimdi söyle.
Öğretmenim eee şey
sekiz değil mi? Neden? iki çarpı üçgen sekiz olması gerekiyor. O zaman üçgen ne olur? Ya iki ile neyi çarparsam sekiz eder?
beş,
dördü çarparsak sekiz eder dedik. Doğrudur. Tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Son kez anlatacağım. Buradaki soruları size bırakıyorum çünkü. iki çarpı üçgeni görmezden gelin arkadaşlar. kırk sekizi neye bölersek altı eder? kırk sekiz bölü altıdan bulabilirsiniz bunu arkadaşlar. altı kere sekiz kırk sekiz. sıfıra sıfır. Yani bu gösterdiğimiz ifadenin şuranın değeri ne olacak arkadaşlar? iki çarpı üçgenin değeri sekiz olması gerekiyor arkadaşlar. iki çarpı üçgen sekiz ise arkadaşlar üçgen ne olur? iki kere dörtten gelmesi gerekiyor sekiz. O yüzden üçgende dört oluyor dedik arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorduk.
Evet, şuradaki yere geçelim arkadaşlar. Burada diyor ki işlemlerin doğru olması için gerekli parantezleri yazın diyor arkadaşlar. İşlemlerin doğru olması için gerekli parantezleri gösterin diyor arkadaşlar. Şimdi parantezi belli yere koymam gerekiyor. Ben parantez yerine yuvarlakla gösterebilirim. Sonra parantezle yapabilirim. Zaten parantezi arkadaşlar bir sola bir de sağa yakın koyabiliyorsunuz arkadaşlar. İki tarafa da koyabilirsiniz. Ama iki taraftaki işlemleri de bir inceleyin bakalım. Mesela sola koydum. Şuraya koyduğumu düşünün arkadaşlar. on altı artı dörtten yirmi gelir. yirmi çarpı beşten de yüz gelir arkadaşlar. E peki cevabımız yüz mü? Değil. otuz altı olması gerekiyor. O zaman şöyle yerleştirdim. Sağa yerleştirdim parantezi. on altı artı dört kere beş yirmi ise on altı ile yirmiyi toplarsak ne olur arkadaşlar? otuz altı bizim doğru cevabımız olur. Yani A'nın cevabı için parantezi nereye koyacağız? Sağa dayalı koyacağız arkadaşlar. O zaman B, C, Ç ve D'yi yapmaya başlayın bakalım. Parantezleri yerleştirin. İlk sola yerleştirin. Olmuyorsa sağa yerleştirip bakın bakalım işleme. Çok kolay bir soru. Haydi bakalım. Bekliyoruz. Bekliyorum. dört kişi mi arkadaşlar? Haydi. Ka- parmak kaldırmayanlardan başlayacağım kaldırmaya artık. Sadece beş kişi mi anladı? Anlamayanlar niye ben anlamadım diye parmak kaldırmıyor. Lütfen. B için kim kalkacak? Başlıyorum kaldırmaya. B. B için kim parmak kaldırıyor? Merak ettim mesela Yusuf Eren Yaman. B'yi yapamadın mı? Ne oldu B'yle?
Yapamadım hocam.
Niye yapamadın? Peki nereyi yapamadın?
Hocam ilk, ilk şu on beş on ikinin başına götürdüm parantezi.
Sonra da onları toplama işareti vardı ortalarında. Topladım onları. Yetmiyor yirmi bir. on iki ile on iki ile yirmi beşten getirdim.
yirmi,
Onu, onu da bulamadım.
on iki ikiye bölersen ne çıkar?
on iki ikiye böldüm.
Evet, parantez içerisinde on iki ikiye bölersen ne çıkıyor Yusuf? Yusuf. Allah'ım niye sesini kapatıyorsun? Ben anlayamıyorum Yusuf ya. Yusuf on iki ikiye bölersen ne bulursun?
Kendimi söyleyeyim mi hocam?
on iki ikiye bölersen ne buluyorsun Yusuf?
altı,
altı. on beş ile altıyı toplarsan ne bulursun peki?
on beş, yirmi bir.
E, demek ki ne oldu? Çıkmış oldu. Nasıl yapamadım? Ben onu anlayamadım işte. Evet arkadaşlar, cevabımız ne oldu? Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Sağ tarafı parantezi koymamız gerekiyormuş cevap için. on iki ikiye bölersek altı. altı ile on beşi toplarsak da yirmi bir bizim doğru cevabımız olmuş oluyor arkadaşlar. Deneyin arkadaşlar. İlk sola koyun, sonra sağa koyun parantezi. Bakın solda da olabilir, sağda da olabilir. Dikkat edin. Solda da olabilir parantez, sağda da olabilir. Aman diyeyim, dikkat edin. Sıkıntı çıkmasın sonra. Bekliyorum. C için arkadaşlar, C. Ya burada zor bir şey yok arkadaşlar. İlk sola sonra sağa koyuyorsunuz. Haydi. Bekliyorum.
Evet. Cansu söyle bakalım canım. Nereye koyabiliriz parantezi?
Öğretmenim C, e, C'deki parantez öğretmenim dört bölü iki. Öğretmenim
dört bölü ikiden iki geldi. on altı çarpı iki ne olur arkadaşlar? altı kere iki kere altı on iki. elde var bir. iki kere bir ikiden otuz iki bizim doğru cevabımız olur. Sağ tarafa koyabiliriz yani arkadaşlar. Cevap sağ taraf olabilir diyoruz. Evet, başka kim yapacak arkadaşlar? Başka kim yapacak? Ç için. Ç için parmak kaldır bakalım. Evet, parmaklar artmaya başladı. Bu kaldırmayanlar hala neden kaldırmıyor? Gerçekten çok merak etmeye başladım. Hani zor bir taraf yok arkadaşlar. Gerçekten kolay bir konu yani. İki tane olasılığınız var. Ya sola parantez koyacaksınız ya sağa parantez koyacaksınız. Soldakini deneyin. Olmuyorsa zaten cevap sağdakidir. Hani bir kere işlem yapmanız gerekiyor. Doğru çıkarsa cevap zaten o. Çıkmazsa cevap diğeri zaten arkadaşlar. Mantıken düşünün. Berat söyle cevabı.
Öğretmenim sağ koyacağız öğretmenim.
Sağ koyduğumuzda arkadaşlar yirmi sekiz eksi iki kere beşten on geliyor. Burası ne oldu arkadaşlar? on sekiz oldu. Doğru cevaptır. Bir tane arkadaşınız özelden yazmış. Ben de o yazınca fark ettim arkadaşlar. C için sol tarafa da koyabiliyoruz arkadaşlar parantezi. Şöyle bir bakalım. on altı çarpı dört altmış dört geliyor arkadaşlar. altmış dördü ikiye bölersek de otuz iki oluyor. Yani bu soru aslında çok değişik bir soru. Hem sola koyarsak da e, aynı şekilde işlem doğru çıkıyor. Hem sağa koyarsak da aynı şekilde arkadaşlar işlem ne çıkıyor? Doğru çıkıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim Tanju söylediğin için ekstradan. Ben de yeni gördüm bunu. D için kim cevap verecek arkadaşlar? Son sorumuz D için kim cevap verecek? D'yi bekliyorum. D'yi bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. D için kim cevap verecek? D. D için kim cevap versin? Parmakları bir indirdim. Yapanlar kaldırsın. Bunun tek bir cevabı var.
Gökçe Naz Uçar. Söyle.
Öğretmenim dokuz bölü dokuz bölü dokuz.
dokuz bölü dokuza attık dersen şöyle bir bakalım. dokuzu dokuza bölersek bir olur. bir eksi sekiz diye bir şey çıkar. Burası olmaz. O zaman ne yapacağız? dokuz eksi sekize koyarsak bir gelir. dokuzu bire bölersek ne çıkar? dokuz çıkar. O zaman ne olacak cevabımız? Sağ tarafa parantez konulması olacak dedik arkadaşlar. Yani nereye koyacağız parantezi? Sağ tarafa koyacağız. Tamam. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi biraz da test sorularına yönelelim arkadaşlar. Test sorularına bakalım bir. Test sorularını hızlı hızlı yapacağız arkadaşlar. Çünkü e, diğer sınıfla biraz aramızda ufak biraz fark var. Bir dört beş soruluk fark var. Sizde birkaç şey üsteledim çünkü. Ee, sorularımız baştan sona doğru oluşuyor. Üslü sayılardan bu konunun sonuna kadar. Haydi bir şunlara bakalım arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olan şıkkı direkt söylüyorsunuz. Ben de açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Çok fazla e, anlatmamıza gerek yok zaten. Çok kolay sorular. Bir bak bakalım soruya. Hangisi yanlıştır diyor. Evet. E, Şeyma Songurtekin cevapla bakalım.
Öğretmenim beş çarpı beş eşittir beş üstü iki doğru. altı çarpı altı çarpı altı eşittir altı üstü üç doğru. yedi çarpı yedi çarpı yedi, yedi üstü de iki, iki demiş, yanlış.
yedi üstü iki olmaz. yedi üstü üç olur. sekiz çarpı sekiz de sekiz üzeri iki doğrudur arkadaşlar. yedi üzeri iki yanlış. yedi üzeri üç olacak dedik arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. dördün kübü şeklinde okunan üslü sayı hangisidir diyor arkadaşlar. dördün kübü şeklinde okunan sayı hangisidir diyor. Sizce hangisidir arkadaşlar?
Evet, herkes kaldırdı parmak. Cihan söyle cevabı bakalım.
Ee, hocam ben bu konuya girmediğim için hocam B olabilir mi?
dördün küpü B yanlış. E, dördün küpü demek C olacaktı. Bak şimdi iki karesi anlamına geliyor. üç de küpü anlamına geliyor, tamam mı? Yani ben karesi dediğimde üstüne iki koyacağım. Küpü dediğimde üstüne ne koyacağım? üç koyacağım diyoruz, tamam. Evet, şöyle bir bakalım. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu da sesli okumayla alakalı bir soru. Bunu geçiyorum. Ee, bu, burada böyle kolay bazı soruları geçeceğim arkadaşlar. Diğer sınıfta çoğunu çözmüştük. Ee, sizde de böyle kolay olanları geçip zor olanları çözeceğim genelde. Ee, parmakları indirdim. Bak bakalım bu soruya. Hangisinin değeri altmış dörttür diyor arkadaşlar. Değeri altmış dört olan şıkkı işaretleyin bakalım. Çok kolay bir soru. Direkt cevabı söyleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, ee, kim yapsın? Nisa Nur söyle bakalım cevabı.
dört üstü üç.
dört üstü üç doğrudur. Evet, dört üstü üçü nasıl açacağız arkadaşlar? dört çarpı dört çarpı dörtten. dört üstü üç burada ne oluyor arkadaşlar? dört kere dört on altı. on altı çarpı dörtten altmış dört bizim doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? C altmış dört olmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir soru var. Şu soruya bak bakalım. Son sorumuz olsun bu derslik. Bu ders burada bitiyor bu sorudan sonra. Ee, bakalım bakalım bu soruya arkadaşlar.
Burada ne demek istemiş? Taban ile üst yer değiştirdiği zaman ne demek arkadaşlar? Yani dört üzeri iki, iki üzeri dört oluyor. iki üzeri üç, üç üzeri iki oluyor. üç üzeri iki, iki üzeri üç oluyor. üç üzeri dört de dört üzeri üç oluyor arkadaşlar. Şimdi burada şeyi sorabilirsiniz. Hocam üç üzeri dört ne demek? üçü dört kere yan yana çarpmak arkadaşlar. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. dört üzeri üç, iki üzeri üç, üç üzeri iki, iki üzeri dört. iki üzeri dört de aynı şekilde ikinin dört kere yan yana çarpımı arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Diğerleri zaten bildiğiniz cevaplar. ikiyi dört kere yan yana çarpmak demek. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz diye gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bulunabiliyor. Bekliyorum. Hadi bakalım üç kişi mi sadece? Cevap kolay bulunuyor aslında arkadaşlar. Haydi bakalım. üç kişi mi yaptı? Kim yaptısın söyleyin bakalım. Elif İpek söyle cevabı.
Öğretmenim bunun cevabı A.
A doğru cevaptır. dört üzeri iki yani dört kere dört on altıdır arkadaşlar. iki üzeri dört, iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz de on altı eder arkadaşlar. iki üzeri dört de on altı etmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi e, üzeri dört ifadelerini yeni gördünüz aslında bu soruda. Ama aslında soru mantık olarak güzel bir soruydu arkadaşlar. Bunlar ne oluyor ifade olarak çıkmıyor. Ama üstü ve altı değiştiğinde ortak olan iki üzeri dört ve dört üzeri iki olabilir arkadaşlar dedik.